Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Yanımda Kaan var gördüğünüz gibi. Hoş geldin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş buldum abi.
Evet, bugün arkadaşlar Kaan'la birlikte kapışacağız.
Türk yapımı bebek oyunu bu.
Bakalım kim yenecek. Aynen.
Abi ne vuruyorsun ya?
Evet, ilk oyunumuz. İlk defa oynuyorum. Bakalım nasıl bir...
Ben bunu bayağıdır oynuyorum. Yani bu oyunu. Atma bana bak.
Aynen.
Atma bana.
Silah nereden geldi lan?
Atma bana. Vurma bana.
<laughs> Gel buraya.
Vurmayı da bilmiyor.
Oo.
Vurdu.
Abi ben küçüklükten beri kartopu oynarım ya.
Sıkıntı.
Oynaya oynaya oyunda da öğrenmişim ha.
Ama çok güzel bir oyun ya.
Oo.
Arkadan geldi ya.
Oğlum sen benden sayı alaman herhalde. Benim yeteneğim var, tecrübem var.
Neredesin lan sen? Abi. Evet abi. Arkadaşlar bu arada benim ilk videom, yani ilk yerim. Seri yapacağım. Başka modlar, başka oyunlar falan.
Neredesin lan sen?
<laughs>
Adam gelmiş ya. Ne güzel saklandıydım.
Dur abi dur.
Gel buraya. Oo.
Ya öldüm.
Gel bakayım gel. Sen neredesin?
<laughs> Öldüm ya. Abi çok iyi oynuyorsun sen.
Bak seni tek atışta öldüreceğim. Hop. Hop.
Adama bak ben saklanıyor.
Hop.
<laughs> Öldüm.
Hop. <laughs>
Çok güzel ya.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bana silah gelse.
Şu resme bakmayın. Şu resmi görmeyin. Hop gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya. Gel. Gel.
Gel hop.
Ya abi vur. Vur şunu bak vur.
Hop.
Gel. Öldü.
<laughs> Hadi.
<laughs>
O vurdum.
Lan çok iyi vuruyor. Çok iyi vuruyor.
Vurdum. Evet hadi. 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 Hadi.
Ya vuramıyor ya.
Sen mi vuramıyorsun? Deli gibi kaçıyorsun.
Sen nasıl vuruyorsun? <laughs> Dur abi dur dur. Dur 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 dur. Dur.
Oğlum elinde bıçak mı var? Yok.
Ya.
Oo. Cızpang. Gel bakayım.
Çok kötü oynuyorum ya. Nasıl oynuyorsun abi ya?
6'ya 1. Allah ben oynarım. Benim için ben oyun hastasıyım. Macera treni.
Adam pro. Adam burada. Dur bakayım dur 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 dur.
İlk defa oynuyorum ha.
Yapma şunu.
Yanlış anlama.
Ben çok oynamadım bu modu. Dur bakayım.
Hop.
Oyun müdürü. Duru. Ama konuşamadım ya. Bir dakika.
Oo vurdum.
Gel gel gel.
Oo, oo, oo.
Dur.
Silahımı aldım, bittin sen.
Oğlum arkadaşlar ben kaçtım. Yürü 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 yürü.
Nereye kaçıyorsun? <laughs> 3 kurşunla hallettim senin için.
Bana silah çıksa. Bana... Dur abi dur ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Adam ölmüyor. Adam ölmüyor.
Mermi bitti ha. Şansa kurtardım.
Abi vuruyorum ne ya.
Oo, al bakayım şu zehirli bombadan.
Bomba atıyor bir de ya. Havaya uçtum.
Oo. Evet arkadaşlar, Kaan maalesef üzgün. <laughs> Hanım nerede? Oo, adam buraya pusmuş.
<laughs> Dur abi dur.
Oh, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
<laughs>
Öleceğim. Oo.
Çok güzel vurdum.
Fena öldüm abi.
Gel abi gel. Aa be. Olmadı.
Görme beni, görme beni.
Neredesin? Abi neredesin?
Dostum hadi gel bakayım.
Neredesin lan? Abi. Bak korkutma beni. Neredesin bilmem. Vururum bak. Oğlum silah. Silah kaptı.
Gel bakayım buraya.
Çok kötü oynuyorum ya.
Neredesin?
Vurma, vurma, vurma.
Hanım neredesin?
Neredesin ya?
<laughs> Üstünde. <laughs> Üstündeyi bana veriyor ha.
<laughs> Görmedim ki.
Ne diyor? Sus diyor. <laughs> Gel bak. Aman görmesin, sus.
İsterseniz devamı çekebilirim arkadaşlar.
Hop, adam üstünden gelmiş. Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Adam hayvan gibi vuruyor ya.
Oo.
Bırak ya.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet arkadaşlar, beğenirseniz devamı gelir.
Adam bura.
Evet.
Bura.
Ama sana hiç sıkmayacağım. <laughs> Bana silah verdin mi? Gel bakayım neredesin sen? Yok lan, adam nereye saklanmış?
Bir dakika. Görmedi. Görmüyor.
Neredesin oğlum?
Arkadaşlar görmüyor.
Neredesin oğlum?
Bir dakika. Ne yap?
Oğlum çık lan meydana. Çık meydana.
Görmedi. Görmüyor. Görmedi.
Oğlum saklambaç mı oynuyoruz lan? Hop.
Oo! Diye saklanmış. Gel bakayım buraya gel.
<laughs>
Gel gel gel.
Gördün mü abi ya? Ya abi arkada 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 dur. Nerede?
<laughs> Hop.
Abi ya.
Çok bağırıyor.
Gel lan.
Gel bak.
Gel lan. Gel lan.
Hah.
Hayvan gibi vuruyor ya.
Şuradan denize atlayamıyoruz mu ya? Şöyle bir yüzelim şuradan. Oh, vuruldum.
<laughs> Yedi yedi dur dur dur. Arkadan mı geldin abi? Abi değil.
Ha, saklandım ama vuramadım.
Ne? Saklanıyor mu abi?
Elimde pompalı var.
Gel gel gel. Benim elimde ne var?
Ne var?
Kusura bakma ama ben beleş ölmem abi. Ya! Bir koydu ya.
Evet.
Kafadan vuracaktım.
Benim en sevdiğim silah pompalı. Gel bak.
Benim de abi bak. Bu modda çok kötüyüm ama savaş modunda çok iyiyim. Yani söylemesi ayıptır. Seni yenerim.
Hani neredesin oğlum? Gel bakayım. Ortaya gel.
<laughs> Gülmüyor. Dur abi dur dur. Lan dur. Vurma. Vurma.
Tek kurşunluk işim var. Sıkayım mı? Bitti la. Pompalı bitti.
Mermi mi bitti?
Gel buraya. Sana bir kafana bir taş atayım. İyi bakalım şunu.
Burada saklanacağım.
Sus sus da işe yaramıyor artık. Gel buraya.
<laughs> Öldürdüm. Sonunda be.
Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir fark var. Kamera şakası sanmayın. Bunlar bir gerçek. Gel buraya.
Adam iyi oynadı abi.
Vur hadi, hadi vur. Hadi vur. Hadi vur.
Helal olsun ne diyeyim abi.
Aynen. Güzelmiş bu mod ya. Ben sevdim.
Güzel de ben pek oynayamıyorum bu modda.
Bayağı da oynarız ya. Ama ben de oynayamıyorum. Ben sadece sana karşı oynuyorum.
Bu oyunda bayağı arta var. Çekeriz yani. 10 tane falan var.
Aynen.
Da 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 der.
Oynarız ya hepsini. Ha, bu güzelmiş. Ben bunu bayağı bir oynarım.
Da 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 der. Da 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 da.
Aslında bu şey yapsalar daha iyi olur ya.
Ne?
Çeşitlendirseler bunu. Böyle birbirimize karpuz atsak, elma atsak nasıl olur?
Bilmem.
Saçma olur.
Güzel orada ya.
Şöyle başka bir şey atsak birbirimize mesela. Ne bileyim. Değişik olur ya.
Adamlar yapmaz ama ya. Reklam var.
<laughs>
Ben o çıksa şimdi öldürürüm de.
Ha.
Çıkmıyor işte. Çıkmıyor. Dur dur.
Neredesin?
Ya abi öl ya abi öl ya.
Bak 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 bak. Bak duruşa bak.
<laughs> Abi nasıl vuruyorsun sen ya?
<laughs>
Kafanı kafana vuruyorum ama gitmiyor, sana gitmiyor. Niye?
Pompalı var. Oo. Bir mermiyle öldürüyorum ha seni. Gel.
Bak kaçarım abi ya, bırak ya. Bırak. Vurma.
Tamam bitti mermim.
Vurma.
Gel. Kartopu kartopu gel.
İntikam.
Ah.
İntikam.
Neymiş? Ne yazıyor burada? Hain düşman yazıyor.
<laughs> Düşman benim.
Düşman gel buraya. Şuradan bir silah alalım. Taşı kafana yiyeceksin.
<laughs>
Ah! Ne oldu? Nasıl öldürdün sen beni ya?
Öldüm. <laughs> Öldüm.
Önümde direkt var.
<laughs> O şimdi korumaz. Dur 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 dur.
Kartopu direkten nasıl geçiyor onu anlamadım.
Öyle bir şey işte.
Eski kartopuculardan ben ya. Gel bak.
Dur.
Oğlum nasıl kaçıyorsun? O nasıl bir kaçış?
<laughs>
Gel. Eğilerek savaşalım gel. <laughs> Gel gel sen de şu karadan tepesine çıkalım ha.
Tamam.
Gel.
Oyun bitti abi. Oyun bitti.
Bana bir sandık daha gelir mi?
Evet arkadaşlar, oyun şu an bitiyor.
Aynen.
Gördüğünüz gibi.
Son 7 saniye. Hadi bir daha son saniye bir. Öl lan.
Maçı kaybettin.
Aa.
Kaybettik.
Büyük bir farkla kazandım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.
Aynen arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hadi bay.
Macera trenine abone olmayı unutmayın. Orada da güzel videolarım var. Bekliyorum hepinizi.